Why does this crazy girl need so many globes? It doesn't matter, she can take everything.
Bu çılgın kız neden bu kadar çok küreye ihtiyaç duyuyor ki? Sorun yok, her şeyi alabilir.
I didn't know that buying a planet was so easy.
Bir gezegen satın almanın bu kadar kolay olduğunu bilmiyordum.
Rich people never have to work hard. For an extra fee, you can afford a personal elevator with all of the amenities you need.
Zengin insanlar asla çok çalışmak zorunda kalmazlar. Ekstra bir ücret karşılığında ihtiyacınız olan tüm olanaklara sahip kişisel bir asansöre sahip olabilirsiniz.
Ya iki kere mi sahip dediğin için acaba bir <clears throat> bak cümleye bir daha bir bakalım.
Ekstra bir ücret karşılığında ihtiyacınız olan tüm olanaklara sahip kişisel bir asansöre sahip olabilirsiniz. Ama ikisinde de ihtiyacınız olan tüm olanaklara sahip kişisel bir asansöre sahip olabilirsiniz.
Sahip. Evet.
Kişisel bir asansöre sahip
Anladım demek istedin. İkisi farklı anlamlara geliyor diyorsun. Evet, tamam.
Yok, ikisi de aynı aslında yani.
Aynı mı?
Yani sahip olmak.
Tamam.
İhtiyacınız olan tüm olanaklara sahip kişisel bir asansöre sahip olabilirsiniz.
Tamam.
Miss Nicole, your elevator is here.
Verdim.
Bayan Nicole, asansörünüz burada.
Hey, wait for me!
Hey, beni bekle.
Yılın son fırsatları 21, 22, 23 Aralık'ta Trendyol'da. Siz de hemen uygulamayı indirin.
Stop! No money? The stairs are on the other side.
Verdim.
Dur, paran yoksa merdivenler diğer tarafta.
This always happens.
Bu hep olmak zorunda mı?
Miss Nicole, have a drink.
Bayan Nicole, bir içki alın.
Great service.
Harika hizmet.
Anything goes as long as you're paying. And while the rich girl is chilling in the elevator, Mary is fighting for her life with the stairs.
Ödeme yaptığınız sürece her şey gider. Zengin kız asansörde keyif yaparken Mary merdivenlerle hayat... Mary. Keyif yaparken Mary bir daha.
Bir saniye. Değil. Verdim.
Mary merdivenlerde hayatı için savaşıyor.
Here's the right floor.
İşte doğru kat.
I wonder where Mary is. Oh, there you are.
Mary'nin nerede olduğunu merak ediyorum. Aa, işte buradasın.
Poor thing, she's not done yet.
Zavallı şey. Hala çıkamamış.
This outfit is missing some jewelry. Let's start with a big gold necklace. Gold is the most luxurious metal after all. Earrings. Rings. A stylish leather jacket. A leather strap to complement this expensive look. The shoes, the purse. Well, I think it's ready. It's perfect. I'm perfect.
Bu kıyafette bazı mücevherler eksik. Bir daha.
Verdim.
Bu kıyafette bazı mücevherler eksik. Büyük altın bir kolyeyle başlayalım. Sonuçta altın en lüks malzemedir. Küpeler, yüzükler, şık bir deri ceket. Bu pahalı görünümü tamamlayacak bir deri kayış. Ayakkabılar, cüzdan. Sanırım hazır. Mükemmel. Ben mükemmelim.